Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz Koç Üniversitesi'nden akademisyen Profesör Doktor Selva Demiralp. Selva Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz odanızda bizi ağırladığınız için.
Tabii ki.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, çok sağ olun. Selva Hanım, geçen hafta Merkez Bankası'nın kararı vardı Türkiye'de. Zaten Türkiye'de enflasyon ana tartışma konusu. Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadelesi, ekonominin makro göstergelerindeki daha dengeli bir hal alma mücadelesi devam ediyor. Aynı zamanda da çarşamba günü Fed de Amerika'da faiz kararını açıkladı ve faiz kararından daha çok Amerika'da başka bir tartışma da eş zamanlı olarak devam ediyor Trump ve Powell arasında. Bunların hepsini konuşacağız. İstiyorsanız içeriden başlayalım.
Tabii.
Türkiye'den. Genel bir soruya başlayayım. Şimdi 19 işte esasında son 3-4 senede 2-3 tane çok ana değişken oldu. Birincisi Mayıs seçimlerinden sonra Mehmet Şimşek göreve geldi. Yeni bir dönem başladı. Sonra yerel seçimler oldu. Ondan sonra bir farklı bir dönem başladı ekonomide. Son olarak da 19 Mart'ı yaşadık. Onunla birlikte yeni bir döneme girdik. Bugün geldiğimiz itibariyle özellikle Mehmet Şimşek göreve başladığından bugüne kadar enflasyonla mücadele programının nasıl gittiğini görüyorsunuz. Bugün geldiğimiz aşamada, yani çok geçmiş sormuyorum. Bugün geldiğimiz aşamada ciddi bir yol kat ettik mi? Çünkü hem enflasyonda düşüş var hem de faizler 19 Mart ardından yeniden indirildi ilk defa 300 baz puan. Siz bu iki gösterge açısından nasıl görüyorsunuz enflasyonla mücadeleyi?
Şimdi enflasyonu düşürmenin birkaç yolu var tabii ki. Bir tanesi talep. Eğer siz talebi baskılarsanız, üretici açısından düşünecek olursanız, eğer sattığınız ürüne olan talebin yavaşladığını görürseniz fiyatları hani enflasyonun üzerine çok fazla bir kâr marjı koymadan arttırmak durumunda kalıyorsunuz. İkinci yolu enflasyonu düşürmenin arzı arttırmak. Yine arzı arttırınca arz talebe göre görece daha fazla olduğu zaman yine fiyatları arttırma oranı ortalama enflasyonun daha altına inmiş oluyor. Bir de tabii ki beklentileri etkilemek suretiyle yapıyorsunuz. Şimdi bizim genel seçimler öncesinde ve sonrasında enflasyon tarihçemizde çok önemli bir değişim oldu. Özellikle Eylül 2021 sonrasında düşük faiz politikaları, bunun sonucunda kontrolden çıkmış bir enflasyon. Sonrasında sizin de bahsettiğiniz rasyoneliteye dönüşle birlikte o programın, politikaların tamamen terk edilmesi, onların hatalı ve irrasyonel olduğunun kabul edilip bu sefer de geleneksel tüm dünyada olduğu gibi faizleri arttırmak, yani faiz arttırmak talep yönünden az önce bahsettiğimiz değişik enflasyonla mücadele tekniklerinden talebi törpülemek suretiyle enflasyonla mücadele ve bu tarafa ağırlık verilen bir program uygulandı. Fakat nesi eksikti ya da hani neredeyiz diye soracak olursak, Merkez Bankası geleneksel bir şekilde bir Merkez Bankası'nın yapması gerekenleri çok büyük bir ölçüde yaptı zaten. Hani belki daha erken, daha hızlı yapsa, önden yüklemeli yapsa hani daha farklı olur muydu? Belki olurdu.
Nasıl farklı olurdu? Beklentiler belki daha hızlı aşağıya gelebilirdi. Ama neyi gördük? Geçmişten aldığınız o zayıf ve yıpranmış kredibilite öyle bir miras yaratıyor ki siz sonradan üstüne doğru işleri yapsanız da bir türlü beklentileri arzu ettiğiniz gibi çıpalayamıyorsunuz. Ve bunun sonunda da hani 2,5 yıl bir Merkez Bankası yüksek faiz politikası uygulasa da şu anda arzu edilen yere gelemedik. Mesela yeni ekibin açıkladığı ilk enflasyon raporu çok daha gerçekçi tahminler içeriyordu ve orada 2025 sonunda %15'lere düşecek bir enflasyon tahmini vardı. Bugün o noktadan oldukça uzakta olmamız da zaten aslında bunu net bir şekilde sergiliyor. Peki ne eksik kaldı? Bence önemli bir eksik maliye politikasının özellikle de vergi reformuyla para politikasını destekleyememesi oldu. Yani eğer biz 2021 sonrasındaki servet transferleriyle bozulmuş gelir dağılımı ve esas yüksek gelir kesimlerinin yarattığı talebi bir vergi reformuyla 2 sene önce Mehmet Şimşek'in dediği gibi çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi. Yani ben bundan gelir vergisini anlamıştım o zamanlar. Hani dolaylı stopajla ya da işte kayıt dışıyla mücadele, onlar ayrı benim gözümde. Ama Türkiye'nin önemli bir eksiği zaten toplam vergilerin önemli bir kısmının dolaylı vergilerden gelmesi. Eğer bir vergi reformu yapılabilseydi zaten talep esas enflasyonu yaratan yüksek gelir kesimlerinden törpüleneceği için daha kısa bir yüksek faiz dönemi olabilecekti ve belki bugün daha düşük bir enflasyonla baş başa olabilecektik. Ama geldiğimiz noktada sadece Merkez Bankası'nın, büyük ölçüde Merkez Bankası'nın diyeyim, yani maliye politikası da sonuçta bütçeyi denkleştirebilmek için bir şeyler yapıyor, onları yabana atmamak lazım ama bir dezenflasyon programının gerektirdiği şekilde talebi törpüleme büyük ölçüde Merkez Bankası'nın çabalarıyla olmaya çalışıyor. O da arzu ettiğimiz noktadan oldukça uzakta sayılırız. Yani bu seneyi 3 sene önceki 15 değil de 30'larda muhtemelen iki katı bir yerde bitireceğiz gibi görünüyor. Seneye 20'lere inebilir gibi görünüyor. Ama hani benim rasyoneliteye dönüldüğü noktada yaptığım uyarı şuydu. Eğer yani bizim şu anda bu yüksek enflasyonla, ki zaten kısa bir sürede 75'lere çıktı o dönemde enflasyon. Enflasyonu düşürmemek gibi bir seçimimiz yok. Enflasyonu düşürmek zorundayız. Çünkü enflasyon gelir dağılımını bozan, sabit gelir kesimlerinin alım gücünü çok ciddi şekilde azaltan çok önemli bir vergi olarak düşünülebilir. Enflasyonu düşürmeme lüksümüz yok ama onun yarattığı acı reçeteyi dağıtmak konusunda bir seçim yapabilirdik. Yani enflasyonu düşürmeyeyim gibi bir seçimden ziyade peki bunu düşürmenin maliyetini ne şekilde daha adil dağıtabilirim? Eğer o seçim yapılmaz ve o durumda maliyet sabit gelir kesimlerine yüklenirse, ki şu anda gördüğümüzde o, Benim uyarım şuydu, o zaman o programdan daha erken çıkılmak durumunda kalır. Çünkü çok ciddi bir sosyal tepki yaratır. Ben şu anda o uyarıların ne kadar yerinde olduğunu görebiliyorum. Çünkü Aralık'ta başlayan faiz indirimleri bence enflasyonda işler çok rayında gidiyor. Bizim istediğimiz yıl sonu hedeflerine geleceğiz rahatlığından ziyade reel sektörün feryatlarından ve hane halkının genel olarak feryatlarından, yüksek faizin faturasından kaynaklanıyordu. Ve vaktinden önce bence faiz indirimleri başladı. 19 Mart'ta finansal istikrar tehdidiyle beraber tekrar faiz artışı oldu. Yani 19 Mart'taki Merkez Bankası'nın dönüşü enflasyon endişesinden ziyade finansal istikrardı. Ve geçtiğimiz haftaki tekrar faiz indirimlerinin başlaması da yine enflasyondan ziyade tekrar reel ekonomiyi ve hane halkını acı reçeteden koruyabilmek amacıyla geldi.
Şimdi burada şunu soracağım. Şimdi enflasyonu düşürmek tabii bir ana hedeflerden bir tanesi. Ama bazıları da diyor ki esasında enflasyonu düşürmek sonuçta günün sonunda yapmak isteyen ne? İşte hane halkının, vatandaşın refahını arttırmak, ülkenin refahını arttırmak. Bunu yapmak için esasında enflasyon bir ara hedef. Yani enflasyonu düşürerek buraya ulaşmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Şimdi biz enflasyon ana hedef haline getirirsek, enflasyon düşmüş, işte reel sektörü zayıflamış, vatandaşı fakirleşmiş bir toplum olarak kalma ihtimalimiz var mı?
Ya şöyle işte o aslında benim biraz önce anlatmaya çalıştığım acı reçetenin maliyetini dağıtmak. Çünkü enflasyonu düşürmeyeyim, enflasyonla büyüyeyim dediğimiz zaman onun sonuçlarını gördük zaten. Ondan kimseye hayır gelmedi. Yani o hem gelir dağılımını bozdu, büyüdük, büyüdüğümüzü hissedemedik şeklinde feryatlar koptu. Büyümeyi sürükleyen şirketlerin hiçbir verimlilik artışı olmadı. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken, evet bir acı reçete var ama bu maliyeti nasıl azaltırım? Yani insanların üzerinden bu yükü nasıl alırım olmalıydı. Yani şu anda gördüğümüz büyümedeki yavaşlama bu maliyetin bir parçası. Ama onu topluma nasıl daha az hissettirebilirdik? Mesela hane halkı açısından düşünürsek dezenflasyon programının maliyeti ne oldu? Bir kere krediye erişimin maliyeti arttı. İkinci olarak insanlar bu yüksek faiz ortamında ister istemez ne oldu? İşte dayanıklı, yani faizle, krediyle aldığım ürünler, dayanıklı tüketim malları olsun, gayrimenkul olsun, bunların talebinde bir azalma oldu ve iş güvenliği azalıyor. Şimdi büyüme yavaşladığı zaman ister istemez ekonomide bir durgunluk oluyor ve en sonunda da eğer bu iki maliyet yetmezse alım gücünde, yani özellikle işte maaşların enflasyondan daha az arttırılması bilinçli olarak yapılan ve talebi esas zaten canımızı acıtan da bu üçüncü adım oluyor. Ama bunlar olmak zorunda değil. Yani bir dezenflasyon programında siz transferler yapabilirsiniz ya da eğitim programları yapabilirsiniz ve bu şekilde hane halkının bu maliyeti çok fazla göğüslemek zorunda olmasını engelleyebilirsiniz. Ya da reel sektör, hani bugün en çok şikayet edenler reel sektör, onlar da yine yüksek krediden, Yüksek kredi ortamında özellikle düşük karla çalışan küçük orta boy işletmelerin feryatları var. Ve ne oluyor? Belirsizlik ve yatırımların bu belirsizlik ve yüksek faizden etkilenerek azalması söz konusu oluyor. Talebin azalması söz konusu oluyor. Orada ne yapılabilirdi? İşte seçici bir şekilde verimlilik odaklı krediler, destekler verilebilirdi. Buradan şunu anlamayalım, hani herkese tekrar kredi dağıtalım. Çünkü eğer sizin amacınız zaten krediye olan talebi azaltmak suretiyle enflasyonu düşürmekse, İlk duyduğunuz feryatta tekrar kredi verelim de insanları rahatlatalım derseniz o zaman ben niye başlamıştım bu programa gibi bir sonuç çıkıyor. Ama daha verimlilik odaklı bir şekilde eğer bir dezenflasyonun sonuçlarını azaltabilmek, acıyı azaltabilmek programı olsaydı ve bu maliyeti azaltacak Merkez Bankası her seferinde kararlı bir şekilde çıkıp ben geri adım atmayacağım, enflasyon düşene kadar durduğum, gittiğim yolda gideceğim deyip buna kitleleri inandırabilseydi işte o zaman beklentileri aşağıya çekebilecektik. Maalesef bizde dezenflasyon sürecinin maliyetini arttırmaktaki temel unsur olan beklenti çıpalama arzu ettiğimiz başarıda gerçekleşemedi. Hala beklentiler yüksek. Azalıyor olsa da yüksek. Özellikle hanehalkı beklentileri yüksek. Böyle olduğu zaman da Merkez Bankası ya yüksek faizi devam ettirecek ya da işte şu anda olduğu gibi artık ufak ufak geri adımlar atacak ama onun maliyeti ne oluyor? Daha uzun bir süre daha yapışkan bir enflasyonla devam etmek zorundayız.
Şunu soracağım. Faiz tartışması var. Bazı isimler, ekonomistler diyor ki reel faiz ve faiz çok yüksek. Bazıları da diyor ki tüketimde yavaşlama yok. İç talepte yavaşlama var da çok yok. Yani bizim gibi çok yüksek enflasyona sahip bir ülkenin dezenflasyon sürecinde ekonominin gerektiği kadar yavaşlamadığı söyleniyor. Yani ekonomi bu kadar az yavaşlayarak biz bu enflasyonu düşüremeyiz diyenler de var. O yüzden faizlerin esasında çok da yüksek olmadığını, bu faiz seviyesinin bir süre daha devam etmesi gerektiğini söyleyen de var. Siz hangi taraftasınız? Yani gerçekten faizler çok yüksek ve reel faiz çok yüksek ve bu özellikle sanayide işte toplum üzerine çok ciddi baskı yaratıyor mu? Yoksa bu faiz esasında o kadar yüksek değil, zaten dezenflasyonu yaratacak kadar da yavaşlamadı.
Şöyle, yani buna aslında bu ampirik bir soru bakabiliriz. Yani reel faize, yani en azından hani bugünkü politika faizi ve bugünkü enflasyon diye baktığımız zaman hani son faiz indirimine rağmen epeyce büyük bir pozitif reel faiz var.
Reel faiz.
Hatta bu reel faiz 2023 Mayıs'ı sonrasında çok uzun süre reel olarak negatifteyken ilk yeni yeni aslında son 6 ayda neredeyse işte pozitiflerde olmuştu. Pozitif bir reel faiz var. Peki yeterli mi? Yani enflasyonun olduğu seviyeden ve realistik beklentilerden, hani hanehalkı biraz abartıyor, tamam. Yani reel sektör biraz daha gerçekçi. Hani en muhafazakar tahminler piyasa profesyonellerinden geliyor ama onların da yine 25'lerin çok altına inmediğini görüyoruz.
Piyasa katılmış.
Dolayısıyla eğer bizim amacımız gerçekten bu sene için 24, işte gelecek sene 15'ler ise oraya getirecek bir reel faiz olmadığını beklentilerden söyleyebiliriz. İkinci olarak hani en başarılı olduğumuz dezenflasyon dönemi işte 2001 sonrası politikalarda baktığımız zaman %15'ler civarında bir reel faiz vardı. Dolayısıyla hani o zaman hani yine rahmetle analım Süreyya Serdengeçti'yi son dönemde de çok konuşuyoruz. Hani 3 senede 75'lerden tek hanelere inmiş bir enflasyon hani çok daha yüksek bir reel faizle mümkün olmuş. Dolayısıyla hani o zamanki dezenflasyonun o kadar kısa bir sürede gerçekleşmesi tesadüf değilmiş diye görüyoruz. Tabii ki sadece para politikası da değildi o zamanlar ama buna ilave yani IMF programı olsun, maliye politikasının ciddi şekilde maliye disipline geçiş olsun ama bunun üstüne de şu andakinin neredeyse 3 katı bir reel faiz de verilmişti o zamanlar.
Bambaşka bir adım. Yani şunu soracağım. Tüketim niye yavaşlamıyor sizce yeterince?
Bu bence gelir dağılımındaki bozukluktan kaynaklanıyor. Şimdi Merkez Bankası'nın elinde tek bir araç var. O da politika faizi ve politika faizinin işte kredi faizlerine yansımasıyla da parasal aktarım mekanizması gerçekleşiyor. Ama bu herkesi, her gelir kesiminden insanı aynı şekilde etkiliyor. Yani ben de bankaya gitsem benzer bir kredi faiziyle karşılaşıyorum. Benden 10 kat zengin birisi de gitse, 3 kat fakir birisi de gitse aynı faizle karşılaşıyoruz. Ama bizim talebi törpülemek istediğimiz, yani bu faiz de çok yüksekmiş, bu faizden kredi alacağım ama ben bugün tasarruf edeyim diyerek ancak o talebi törpüleyeceğiz. Ama o zengin kesim için çok da fazla bir anlam ifade etmiyor o faizin yüksekliği. Dolayısıyla taleplerini törpülemiyorlar. İşte o noktada bence para politikasının özellikle de gelir dağılımının bu kadar bozulduğu bir ortamda farklı sebeplerden dolayı etkinliğinin sınırlarına geliyoruz. Orada bence maliye politikası devreye girmeliydi. Onun için hani ilk soruda neden hani Türkiye'deki hani yeni Mayıs sonrası politikaların bir değerlendirmesini yaparken enflasyon neden arzu ettiğimiz kadar düşmedi de ben önemli bir sebebin bir vergi reformu yapılamamış olmasına bağlıyorum. Hani talebin de törpülenememiş olmasının sebebi çünkü talep düşürücü politikaların sadece bence para politikasıyla yapılmaya çalışılmasından kaynaklanıyor.
Peki Selva Hanım, şimdi sonuçta Türkiye 2 seneden aşkın bir süreyi geride bıraktı seçimden sonra. İşte önümüzde işte anayasa tartışmaları, işte Kürt sorununa dair çözüm süreci devam ediyor. İşte onun komisyonu kuruluyor. Ondan sonra da işte belki anayasa, sonra da belki seçim. Yani belki değil, sonra da seçim süreci yaklaşacak. Ve Türkiye'de herkesin aklında şu var. Türkiye ne olursa olsun işte 2023'te yaşadığı kadar olmasa da bir seçim ekonomisi yaşayacak ve bu nasıl etki edecek diye herkes de tabii kendi işte tasarruflarını veya finansal kararlarını buna göre almak Buna göre alacak. Siz yeniden 2023 benzeri bir seçim ekonomisi önce, yani seçim ekonomisi veya ekonomi politika daha genel çerçevede öyle bir şey dönüş ihtimali var mı sizce Türkiye'nin? Ekonomik açıdan söylüyorum. Siyasi karar tabii ki başka da.
Ya o kadar agresif bir şekilde tekrar düşük faiz, bol likidite dönemi yaşayacağımızı zannetmiyorum. En azından bu yeni ekiple, Mehmet Şimşek'in liderliğini yaptığı ekiple seçimlere girilecek olursa daha disiplinli bir şekilde gidilecek. Zaten dezenflasyon politikası da onun meyvelerinin toplanması bekleniyor. Bu şekilde bir plan yapıldığını düşünüyorum. O nedenle evet, yani daha makul, yine faizlerin düşmeye başladı. Şu anda başlayan indirim döngüsü devam edecektir. Ama tekrar işlerin kontrolden çıkaracak bir döngüye gireceğimizi zannetmiyorum.
Peki şimdi bu tabii Merkez Bankası, ekonomi politika ve iktidar ilişkisi sadece Türkiye'nin konusu değil. Aynı zamanda Amerika'nın, Trump'ın da en büyük konusu. Onu konuşacağız ama önce istiyorsanız Fed'i sorayım size.
Tabii.
Fed'in kararını sorayım. Fed ekonomiye dair, yani Fed faizi indirmedi zaten. O bekleniyordu. 2'ye karşı 9 oy yarındı ve ekonomideki büyümenin ılımlaştığını söyledi. Siz Fed'in kararından ziyade açıklamasını, metni nasıl buluyorsunuz? Ne mesaj veriyor?
Fed'in son kararı, yani Temmuz toplantısında zaten bir faiz indirimine gitmeyeceği biliniyordu.
Bekleniyor.
Powell'ın bence işi piyasaların, yani Eylül'de kesin olur denen faiz indiriminin olasılığını azaltmaktı. O misyonla bence basın toplantısına çıktı ve başarılı oldu. Yani şu anda mesela baktığımız zaman işte 50-50, %50, %50 noktasına gelmiş görünüyor insanların beklentileri. Yani Powell hani bunun hiçbir şekilde o kararın şimdiden verilmediğini, veriye bakılacağını ve veri bağımlısı şekilde hareket edileceğini, Fed'in ikili hedefi olan işte maksimum istihdam ve fiyat istikrarında, istihdam piyasasında aslında hedeflerine çok yakın olduklarını ama enflasyonun yukarıda olduğunu, bu nedenle de o ikinci hedefe odaklanan ılımlı bir sıkılaşma politikasıyla yola devam ettiklerini söyledi. Böyle olduğu zaman, yani istihdam piyasasında işler yolunda, enflasyon hala arzu ettiğimiz yerde değil, bundan dolayı da sıkı para politikasına devam ediyoruz dediği zaman aslında anlıyoruz ki hani kolay kolay faiz indirimleri gelmeyecek. Ben hatta oldukça da şahin buldum. Yani senenin geri kalanında hiç faiz indirimine de gitmeyebilir. Ve bu mesajı bence altını çizmeye çalıştı. Ama sizin de dediğiniz gibi toplantıda iki üyenin faiz indirimi yönünde oy kullanması, yani iki üyeden karşı yönde oy çıkması 93'ten beri ilk defa olmuş. Orada da biraz tabii Fed kültürünün değişmesinin de etkisi var. Alan Greenspan, ki ben de Fed'deyken Fed'in başkanıydı. Onun tarzı hani FOMC üyeleriyle önceden konuşup hani çıktığımız zaman tek ağızdan konuşalım, hani kimsenin kafasını karıştırmayalım şeklinde hep oy birliğiyle karar alınırdı. Sonra işte Ben Bernanke daha akademisyen kültürü, hani herkes konuşsun, fikrini söylesin. Tek tük itirazlar da olmaya başladı. Powell da dün yine bu kültürün devamı. Dün sorulduğu zaman ne güzel işte demokrasi var, herkes fikrini söylesin diyor ama tabii orada faiz indirimi yönünde oy kullananlardan ikisi de Trump'ın atadığı üyeler. Bir tanesinin ismi Waller da zaten Powell'dan sonra ismi geçen, başkanlıkta ismi geçen bir kişi.
Evet, başka.
O açıdan Trump'ın sesi yansıması olarak da yorumlamak mümkün. Yani Fed üzerindeki baskıların artışı olarak da yorumlanabilir. Fakat buna karşılık hani Fed başkanının da ağırlığını koyup faiz indirmiyoruz ve indirmeye de biliriz şeklindeki söylemi de bir çeşit meydan okuma olarak da düşünülebilir.
Tam da onu soracaksın. Şimdi New York'taki makaleden bahsetmiştik program başında. Trump'ın hiç hoşuna gitmemişti bu açıklama.
Gitmemiştir tabii ki ama bu işte geçen hafta Fed'de ziyaret edip Temmuz'da indirmezler ama sırtını sıvazlayıp Powell'ın Eylül'de indirirsiniz demesi, yani Eylül'de indirin artık diyor. Bunun ötesinde bu aslında üstü kapalı da değil, üstü açık bir şekilde bütün ağırlığıyla baskı yapıyor. New Yorker'daki makalede de aslında muhabir benimle iletişime geçtiğinde aradıkları, yani araştırdıkları soru, hani biz Türkiye'de de benzer Merkez Bankası üzerindeki medyaya yansıyan siyasilerin söylemlerini biliyoruz. Siz nasıl karşılaştırırsınız şu anda Amerika'da olanla sizin ülkenizde olanı diye bana sordular. Biz zaten bu konuda bir akademik çalışma yapmıştık. Çünkü hani Türkiye'de yaşayan akademisyenler olarak o ortamı çok doğal bir şekilde yaşadığımız için biz şu soruyu sorduk. Hani tüm dünyada popülist liderler özellikle büyüme odaklı politikalar uygulamak istiyorlar. Peki bu politikaların hani finansal piyasalara, Merkez Bankası kararlarına yansımaları nedir? Biraz içine girmeye başladığınız zaman şunu görüyorsunuz. Her popülist lider, her otoriter lider aslında illaki Merkez Bankası'na faiz indir şeklinde o otoritesini kullanmıyor. Mesela Putin'e bakalım. Hani çok güçlü bir lider ama para politikası ile ilgili hiç yorum yapmıyor. Rusya Merkez Bankası bayağı kendi başına çalışan, kendi savaşın ortasında faiz arttırabilen bir Merkez Bankası. Yani bu liderleri örneklemden çıkardığınız zaman geriye 6 tane ülke kalıyor. İşte bunun içinde tabii Türkiye'de var, Amerika'da var. Amerika aslında Trump'la birlikte örnekleme giriyor. Trump öncesinde hiç yok. Yani bir Amerikan başkanının faiz insin şeklinde söylemine hiç rastlamıyorsunuz. Ama Trump çok yoğun bir şekilde, hatta işte bizim örneklemimiz 2010-2020 arasında son işte dönem Trump'ın 1-0 dönemini kapsıyor. Senede 30-40 kere Fed'e söylemde bulunmuş, davette bulunmuş. Türkiye'de mesela o dönemde işte 15-20 kere görüyorsunuz faiz insin diye ve son dönem özellikle Mayıs 2023 sonrasında Türkiye'de hiç aslında siyasi medyaya yansımış faiz insin söylemi çok çok az.
Evet, yok.
Ama bizim yaptığımız karşılaştırma şuydu. Yani Amerika'da birinci Trump döneminde çok daha fazla siyasi baskı olsa da ne finansal piyasalarda yaprak oynamış ne de Fed kararlarını etkilemiş. Ama Türkiye'de daha az siyasi söylem olsa da bir Merkez Bankası'nın tepki fonksiyonunu hesapladığınız zaman Merkez Bankası bu tür söylemler geldiğinde faizi yüksek tutma ihtimali azalıyor. Biz oradan şu sonucu çıkarmıştık. Yani siyasi baskıdan çok kurumlar önemli. Kurumlar ne kadar güçlüyse Merkez Bankası daha bağımsız bir şekilde karar alabiliyor. Piyasalarda bunu bildikleri için bunu fiyatlamalarına yansıtıyorlar. Şimdi ikinci Trump döneminde henüz bunu biz araştırmamıza, analizimize yansıtmadık ama mesela Trump'ın bu tür konuşmalarından sonra Amerika'da ne oldu? İşte doların değer kaybettiğini, uzun vadeli tahvil faizlerinin arttığını, yani tıpkı bir gelişmekte olan ülke gibi fiyatlamaların yapıldığını görüyoruz ki o da bence hani kurumların zayıflama ihtimalinin arttığını en azından piyasa katılımcıları gözünde bize gösteriyor.
Zayıflama.
O açıdan ilginç oldu. Bence New Yorker'da o yazının çıkması da hani bir uyarı niteliğinde. Eğer kurumlar zayıflarsa, eğer bu tür baskılar kurumların zayıfladığı algısını arttırırsa bunlar geri teper. Siz faiz indireyim derken aslında piyasa faizlerini arttırırsınız, doların değerini düşürürsünüz şeklinde bir yazıydı.
Esasında Türkiye'nin kendi içinde kıyasladığımızda mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın esasında 2010'lu yıllarda da faize karşı söylemleri var. Tabii ki frekansı bu kadar yüksek değildi ama yine vardı faiz karşıtı oldu, işte faizin düşmesi gerektiğini. Ama o zaman da kimse şey diye düşünmüyordu Türkiye'de. Tamam, Merkez Bankası işte Cumhurbaşkanı bunu söyledi diye Başbakan. Hemen Merkez Bankası ilk toplantıda faiz indirecek gibi bir algı oluşmuyordu. Şimdi hiçbir şey söylemese de öyle bir algı var. Yani bu tamamen kurumların güçlüğüyle ilgili bir şey.
Evet, iyi ki söylediniz onu. Yani giderek zaten biz o bağımsızlığın azaldığını görüyoruz çalışmalarda. Yani 2010'lara kadar aslında bayağı Merkez Bankası'nın söylemleriyle piyasa beklentilerini çıpalama gücü yüksek. Onu bir başka çalışmada baktık. Giderek azalmış. Yani giderek siyasi söylemler artıyor. Giderek Merkez Bankası'nın beklentileri çıpalama gücü azalıyor. Yani şu anda evet, en azından siyasi söylem, medyaya yansıyan bir siyasi söylem yok. Sizin dediğiniz gibi bu zaten bağımsızlık azaldığı için de olabilir. Fakat her şeye rağmen şu son dönemde Merkez Bankası'na bir alan açılmış olmasını mesela Moody's kararında da görüyoruz.
Tabii ki.
Yani Türkiye'nin not artırımının gerekçelerinden bir tanesi olarak daha bağımsız bir şekilde politika yapma tarihçesinin süresinin ne kadar uzarsa bu Türkiye'nin notunun hem şu anda artmasının gerekçesi hem de ileride yeni not artırımlarının gerekçesi olabilir demişler. Ama bir risk olarak da eğer bir geriye dönüş olursa bunu da notun aşağı yönlü tekrar revizyonu içinde bir risk faktörü olarak söylemişler.
Tabii dediğiniz gibi esasında mesela Mart yerel seçimlerinden hemen önce Merkez Bankası sürpriz bir şekilde yanlış hatırlamıyorsam 500 baz puan faiz arttırmıştı.
Aynı şekilde işte 19 Mart krizinden sonra da geçen toplantıda falan da bir faiz indirimi bekleniyordu esasında Merkez Bankası'nda. Yapmadı yani orada esasında bir alan açıldı çok net. Ama işte kurumsalların yani kurumların güçlenmesi de bir günde olacak bir şey değil işte. Bozulunca yani bağımsızlık gidince ne kadar bağımsız olsan da insanı ikna etmek o kadar kolay olmuyor eskisi gibi.
Öyle ve yani bu çok önemli. İyi ki söylediniz. Yani aşırı telafiye gitmeniz gerekebiliyor bazen. Yani normalde sizin hani bir çıktı açığına bakarak veya işte enflasyon hedeften ne kadar uzaktır buna bakarak koyacağınızı düşündüğünüz bir optimal faiz oranı var. Şimdi siz eğer ben bağımsızlığımı da tekrar inşa etmek durumundayım derseniz o koyacağınız optimal faizin de üstüne çıkmanız gerekebiliyor. Bizim Merkez Bankası bunu bir iki kere yapmak durumunda kaldı. Yani normalde gerekenden de daha sıkı bir faiz gerekiyor ki işte o kredibiliteyi kazanmanın bedeli. Bence aynı şeyi Fed de yapıyor olabilir şu anda. Yani yapacağı varsa da faiz indirimi, Trump söyledi diye Fed faiz indirdi demenin bedeli daha büyük. Çünkü bir kere öyle bir algı oluşursa bir daha ondan sonra hani Powell çıkıp da yani enflasyon şurada olacak, işte bu senenin sonunda 2.1 olacak dediği zaman kredibilitesini kaybedebilir.
Türkiye'deki beklentilerin de yüksek seyretmesinin bir sebebi bu değil mi?
Kredibilitesi ne kadar Merkez Bankası'nın zayıfsa beklentileri çıpalayabilme gücü de o kadar zayıf oluyor. Ya da tersinden söyleyelim, ne kadar güçlüyse o kadar inandırıcı oluyor ve ağzından çıkan söz zaten beklentilerin çıpalandığı yer oluyor. Öyle olduğu zaman da işte biz buna aslında literatürde open mouth operation, açık ağız operasyonu, yani bir açık piyasa işlemleri vardır. Hani Merkez Bankası likiditeyi değiştirerek faizleri belli bir yere getirir. Bir de işte open mouth sözüyle hani şurada olmasını istiyorum der. Piyasalar zaten o yönde fiyatlama yapar. Ama onun esprisi maliyeti yok size. Yani söylediğiniz yere piyasalar zaten sizi götürdükleri zaman sizin bir daha acı reçete uygulamanız gerekmiyor. Zaten piyasalar sizin arzu ettiğiniz yere inandıkları için o yönde fiyatlama yapıyorlar. En maliyetsiz zaten para politikası beklenti yönetimiyle yapılan, kredibilitenin gücüyle gelen para politikası oluyor.
Peki kapatırken şeyi sorayım. Siz Merkez Bankası'nın hani 300'de başladı. Yıl sonuna kadar 300, 200, 300, 200 şeklinde gidebileceğini düşünüyor musunuz? Nasıl bir ana senaryonuz var?
Evet, çünkü enflasyonda da bir düşüş bekliyoruz. Yani bizim yıl sonu enflasyon tahminimiz 30-32'ler civarında. Dolayısıyla reel faizi sabit bile tutsa Merkez Bankası enflasyon paralelinde faizleri indirebilir. Tahmin ediyorum eğer siyasi risklerde bir azalma olursa reel faizin de miktarını daha da azaltacaktır. Dolayısıyla yılı 35'ler civarında bir politika faiziyle bitiririz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz Selva Hanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bizi misafir ettiniz odanızda.
Siz sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.